Günah. Şuraya bir şey dökmüşüm. Aslında amacım uyku düzeni oturtmaktı. Ve saat sırf bu yüzden on bir buçukta falan yattım. Ve yedi on beşe alarm kurdum. Çünkü okul zamanı öyle uyanacağım. Bir tek ilk gün yedide kalkacağım. Neyse. Saati görmek ister misiniz? Saat. Evet ve ben yeni uyandım. Gerçekten on üç saat nasıl uyudum ya? Ay, kimse, annemler de beni uyandırmamış. Saat yedi on beşte alarmım çalmış, hiç duymamışım falan. Gerçekten. Bir de bir tek şeyde kalktım. Eve geldiğimde direkt hani üstümde şortum, tişörtümle uyumuştum. O yüzden ona kalktım. Bir şey nedir o? Saat beş miydi, altı mıydı neydi, üstümü değiştirdim. Ama nasıl uyudum ya? Saat şu an on iki dört geçiyor.
Editlerken araya giriyorum. Şimdi fark ettim. İki kez uyuyunca, bir kere uyuyup uyandımdan sonra iki kez uyuyunca uyku bir çökmüş, tamam, o yüzden. <laughs>
Benim asıl amacım yedi çeyrekte uyanmaktı. Ama en azından uyuyabildik. Uyuyabildikten sonra diğerleri hallolur. Neyse, bu son yaz vlogumuz. Biraz üzücü. Ee, haftaya ya normalde salı günü video atacaktım ama salı atamadım. Ya aslında çektim bir şeyler de devamı gelmedi. O yüzden öyle. Şu tipime bakar mısınız ya? Neyse, bilerek duş almadım. Normalde duş alacaktım ve dün duş aldım ve saçımın hali. Ee, çünkü bugün sporum var. Siz bilmiyorsunuz da ben spora falan başladım. Yaklaşık üç hafta falan oldu. Ee, öyle kahvaltı yapacağım şimdi. Yulaf tost falan yerim. Bir şeyler yeriz. Sonra ay paragraf kitabı aldım sonunda. <laughs> Niye Aytuğ gerizekalı mısın diyecek olabilirsiniz.
Evet, malım Tuğba.
Ama ben ee, şey nedir o? Çok sıkıldım evde, ders çalışmak istiyorum. Ve reklam değil bu arada, <laughs> göstereceğim şimdi. Şunu aldım, dün de bir test çözdüm eve gelince. Şöyle minnoş bir test şu. Ee, yani gittiğim kırtasiyede dokuzuncu sınıf yerindeydi. Ama T R T falan yazıyor. Yani internette öyle yazıyor. Ama zor bir şey değil. Yani öyle bir onu çözmeye başladım. Şey aldım asıl, durun onu da göstereyim. Serve Deep'in yeni renkleri çıkmıştı ya. Bende şu emektar vardı. Baksanıza yamulmuş. Ay aşk doluyum şu an buna karşı.
Rengi o kadar güzel ki. Neyse, bugün ne yapacağız? Söylemiş miydim ne yapacağımızı? Bugün aslında hiçbir şey yapmayacağız. Öyle bomboş bir gün. Ben video atmam lazımdı o yüzden. Aa, masam çok dağınık. Bir de bilmiyorsunuz biz bizim eve taşındık. Yani nasıl biz üç aydır falan anneannemlerdeydik. Anneannem gitti İstanbul'a tekrar. O yüzden ben de şu an odamı çok affedersiniz amiyane tabirle bok götürüyor. <laughs> Ya konuşamadım. Çalışma masamın şu haline bakar mısınız? Çalışma masam çok dağınık şu an. Bir orayı toparlamam lazım. Kitaplığımı yeni topladım. Şöyle defterlerimi falan yerleştirdim şuraya. Öyle bir şeyler yapacağız inşallah. Yani masa toplayacağız, spora gideceğim. Bir okul çantası hazırlamam lazım. Neden? Aytuğ gerizekalı mısın? Daha altı gün de siz bunu izlerken beş gün kalmış olacak. Şöyle e, ben okul çantasını sürekli son güne bırakıyorum. Sonra son gün de yapmayıp okulun sabahına <laughs> bırakıyorum. O yüzden bu benim için her zaman kötü bir şey. Ve dokuzuncu sınıf olduğum için hani ne götüreceğim onu da bilmiyorum. Hep aynı okuldaydım. İlla ki bir şeyler tıkıyordum çantaya da. Şimdi farklı okul. dokuzuncu sınıf ne götüreceğim? Kitapları gidince vereceklermiş. Ah, burnum falan tıkalı bu arada. Neden bilmiyorum. Neyse. Öyle ben bir kahvaltı yapayım. Sonra masa toplarken görüşelim.
Evet, şimdi masaya geldik. Ee, ay gerçekten şu an kendimi o kadar mutsuz hissediyorum ki saçım çok kirli çünkü. Aslında kirli değil ama yağlı gözüküyor. Yıkamamın tek sebebi spordan gelince tekrar duş alacağım ve o zaman saçım çok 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 daha yağlanıyor. Ve şimdi kalemliğimi hazırlıyorum. Şöyle bir kalemliğim var. Şöyle çift gözlü. Ve gerçekten güzel büyük de bir kalemlik. Şimdi içine ne koyuyorum? Hemen göstereyim. Allah. Bilekliklerim falan vardı kolumda yatarken çıkardım. Bir uyuyakalmadan önce onları çıkarmışım. Neyse. Şöyle Stabilo'nun point seksen sekizleri var. Kaç tane var burada? Dur. iki, üç, on üç tane point seksen sekiz şöyle. Arka gözüme koyuyorum. Şöyle Stabilo'nun bossları var bende. Altılı galiba. Evet, altılı. Şöyle altılı.
Burada hala içinde bir şeyler sığar da. Şu ikisini koysam mı acaba? Da aynı renkler içinde var. Neyse. Uçlu kalemlerimi koyacağım. Zaten bu favorite, bunu biliyorsunuz. Yeni aldım. Şöyle Serve deyip koydum. Eski emektarım da bende <laughs> kalacak. Ben bunu en kötü evde kullanırım. Ee, <laughs> neyse ablam anladı ne diyeceğimi. Şöyle bir kalem var. Bu kalem çok ince. <laughs> Gerçekten çok ince ama güzel, rahat yazıyor yine. Şöyle. Monografım var. Monografımı çok seviyorum. Yine hayatımın anlamlarından bu var. Bunun beyazı da var da beyazı muhteşem yazmıyor nedense.
Bunun da bir nedeni var. Çünkü ben içinde kendi ucunu koymuşum. Yani nasıl? Kalemler ilk geldiği zaman her zaman içinde kendi ucu olur ya, o uç berbat bir uçtur. Şimdi kendi ucumu taktım ve muhteşem yazıyor. Muhteşem yazıyor. Yani onu da aldım yanıma, haberiniz olsun.
Şu Pensan'ın şöyle bir kalemi var şu. Şöyle. Niye böyle bir sessizleştim bir anda? Ben birkaç tane daha uçlu kalem alacağım. Laptop'um, telefonum. Ha tamam. Böyle çok iyiyiz şu an. Önce bir şunları koyayım. Bakayım sığarsa birkaç tane daha alacağım yanıma. Ben feci bir uçlu kalem <laughs> bağımlısıyım. Uçlu kalem seviyorum hobisel olarak. Tamam, alabilirim. Ay, Apollo'mu alacağım. Bunu bana başımın belası Ali hediye etmişti. Şurada yazısı var da hafif silinmiş. Hafif değil, bayağı silinmiş. Bunu da alsam mı yanıma? Ama Serve deyip aldım. Bir tane de şöyle Rotring alayım yanıma. Ne olur ne olmaz. Şöyle yanıma sıfır beş üç alacağım. En azından sıfır beş ucu <laughs> kullanabileceğim bir şey olsun. Yanıma iki tane de tükenmez kalem alacağım ama nasıl yazdıklarına bakmam lazım. Bunu yeni aldım çünkü. Aa, bu her zaman çok güzel yazıyor ya. Durun şöyle göstereyim size. Evet, bunu beğendim. Hoşuma gitti. Şöyle çok güzel bir siyah yazıyor. Bir de şöyle bir Serve Beri var bende. Bunu bana ablam almıştı. Bu ikisini de koydum ve arka gözü kapattım. Ön göze de uçlarımı ve silgimi koyacağım. Şöyle iki tane sıfır beş ve sıfır yedi uç. Gözükmüyor bir dakika. Ha. Bir tane de şöyle BİM'den aldığım bir silgim. Kalemliğim hazır. Aa, postit koymadım. Bir tane de şöyle bir postit koyayım. Aynen, hazır.
Kalemliğimiz hazır. Şimdi geldik çantaya. Asıl olan çantada zaten. Çantamı da... Aslında çantamı hazırlamıştım galiba. Bir tek kalemliğimi falan koymadım. Aynen, hazırlamıştım çantamı. Ağırlığından belli. Bu da çantam. Çantamı okul alışveriş videomda görmüşsünüzdür zaten. Ee, şöyle bir dosya var. Bunu da BİM'den almıştım. Bu da çok güzel. <clears throat> Ha, dur, ha, şöyle. Islak mendil var. Bunu da yine BİM'den almıştım. Evet. Şöyle bir defterim var. Pazartesi gelmesi keşke. Şurada Çağatay Koç'ta, burada da Sütçüoğlu ailesi var. Ve bunun couple defterini aldım gibiyim. Yani aslında şey, yine aynı seriden bir defterini aldım. Bu ikisini koyacağım. Ve ben bunları gerçekten çok seviyorum. Çok hoşlar. Bunu da annem getirmişti. Bunu da annem getirmişti. Sticker tabii ben koydum. Ama bunu yanıma alacak mıyım bilmiyorum. Çünkü şu ikisini alacağım için bunu almayabilirim. Bunu evde kullanırım. Çok hızlı konuşuyorum, fark ettiniz mi? Bir anda hızlıya geçtim. Şöyle bir sketchbook diye sketchbook var ama aslında ben bunu özet defteri olarak, yani not defteri olarak kullanıyorum. Çünkü sayfaları gerçekten kalın ve arkaya falan geçirmiyor. O yüzden memnunum. Bunu da annem geçen sene mister D I Y'dan almıştı. Yani ben sekizdeyken almıştı. Ve son olarak da şöyle iki tane, şunu, şu gıptanı, şu da e, bize diyormuşum. E, Mad Notebook'tan almıştım. Setleri var tabi bunların da. Yanıma ilk gün için sadece bir tane kareli, bir tane çizgili aldım. Ee, ön gözde merak ederseniz ön gözde sadece <laughs> ilaçlarım var. Bir de anahtarımı koyarım. Öyle. Bir de şöyle standimi koyacağım. Bu gerçek. Korkmayın. <laughs> Bunun gibi sahte değil, bu gerçek. Ee, yani bunun orijinalini almadım. Çünkü gerek var mı? Yani burada çok pahalı. <laughs> Ama bunu bana teyzem almıştı. O yüzden bir duraksadım. <laughs> Tamam, sakin. Bunu teyzem almıştı. Ben buna kahve falan koyuyorum. Bazen kahve içmek istemediğim zaman da su koyuyorum. Direkt çantamda iyi oluyor. Neyse, okul çantamızı da falan hazırladık. Ne yapacağım şimdi? Bir, bir saat sonra falan spora gideceğim ama önce şu masayı bir <laughs> toparlamam lazım. Aynen, masayı da toparlayayım. Şimdi masamın size önce şu andaki halini göstermek istiyorum. Masanın şu andaki hali tamamen bu.
Ve soracak olursanız ki şunun bu şey şu tüy toplayıcılar var ya, onlardan ama ben bunun <laughs> sapını kaybettim. Öyle şuralara bir toparlayacağım. O zaman geçişle yapalım mı? İlk videoda da geçiş yapacaktım ama olmamıştı. Masamın ilk hali şu an şu, şu kahve bu arada. Masamın ilk hali şu an şu. Şöyle bir hali var. O zaman bir geçişle değiştirelim mi hemen? Hop. Çok üşendi. Ama şimdi yapıyorum. Hop. Masamı yine toplamadım. <laughs> Spora gidiyorum. Bu arada şu an geç kalıyorum neredeyse ama spora gidiyorum. Oradan çıktım ve terime bakar mısınız? Sanki saçımı yıkamışım gibi. Orada da söyleyeyim, şuna verdiğim para helal. Verdiğim o beş yüz lira helal. Neyse eve geldim. Duş alacağım. Bir de dışarı çıkacakmışız. Dışarı çıkacakmışız. Neyse eve geldim. Duşlar alındı. Şimdi dışarı çıkıyormuşuz. Ben videoyu burada kapatayım. <laughs> Ee, öncelikle videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki yaz yaz vloglarla görüşürüz. Bir sonraki video haftaya salı günü olur büyük ihtimalle. Okulun ilk günü. <laughs> Neyse görüşmek üzere.